Canım, iyisin değil mi?
Yenge, hazırsanız çıkalım. Ezan okumak üzere.
Tamam Ali, çıkalım.
Sen Şadiye'yi al çık, biz Narin'le bir şeyler konuşacağız.
Tamam abi.
Yetişiriz size. Irmak bebeği düşürmüş. Can da onu hastaneye kaldırmış dün gece apar topar. Yani da Deniz bana küs bu Kıbrıs meselesinden dolayı.
Haksız da sayılmaz değil mi?
Fırat nerede?
Gitti.
Nereye?
Bilmiyorum. Sormadım, o da söylemedi.
Ha, kavga ettiniz gene yani. Ya Narin gözünü seveyim işte. Kız kendi ağzıyla söyledi ya. Aralarında bir şey olmamış. Bitti kapandı mevzu ya.
Fırat İsviçre'de Irmak'a söz vermedi mi hamile olduğu dönemde yanında olacağım diye? Eli eline değse ne olur, değmese ne olur? Ha? Bebek olsa ne olur, olmasa ne olur? Bu oldu işte.
Ya aman mecburen verdi yani. Sen ne biliyorsun Narin ya? Şu Irmak'ın yaptığına bak ya. Bütün ortalığı karıştırdı ya. Yani tamam hikayeyi bıraktı. Senin huzurunu bozdu ya işte. Tamam işte amacına ulaştı.
Zafer'in cenazesine geç kalıyoruz Sermet, hadi.
Ben onun boynunu zamanında kıracaktım ama. Neyse başka bir sefere inşallah.
Alacağım.
Sağ ol.
Can, gerçekten sen harika bir adamsın.
Yok canım, kim olsa aynı şey yapardı.
Yok, kimse yapmazdı. Gece sana geldi öyle mi?
Valla geldi de hiçbir şey anlamadım. İşte esti gürledi Sermet hakkında, sonra yere düştü. Ne yaptı bu Sermet, abuk bir şey mi yaptı acaba, kız anlatsana.
İnan bana, onun adını bile duymak istemiyorum Can.
Ya Deniz Irmak diyor ki ben eve gitmem. Otele giderim, yurt dışına giderim falan, böyle abuk subuk konuşuyor. Diyorum ki gelsin birkaç gün bende kalsın. Ha? Hem yalnız kalmamış olur.
Sağ ol.
Şadiye, hadi yavrucuğum kalk bir iki lokma bir şeyler ye.
Aç değilim.
Ama olmaz böyle. Bir şeyler yemen, toparlanman gerek. Hadi ne olursun. Bak Sermet de seni görmeye geldi. Bari en azından bir kahve iç bizimle hadi.
Kalkmıyor mu gene?
Yok. Dün geceden beri iki lokmayı zor tıktım ağzına. Yataktan bile çıkartamadım.
Fırat'tan bir haber var mı?
Yok.
Merak etme Narin, bulacağız. O da şimdi zor günler geçiriyor yani bu olayı sindirmesi kolay değil. Yakında çıkar ortaya.
Çıksa gelse dönse ne olacak Sermet? Sence bu saatten sonra toparlayabilir miyiz artık bu ilişkiyi?
Bazı şeyleri biraz zamana bırakmak lazım Narin. Deniz Hanım'la hiç konuştun mu? Hani ne yapıyor, ne ediyor? O iyi mi acaba?
Yok, bilmiyorum, arayamadım Deniz'i. Hem arasam ne diyeceğim ki Deniz'e? O da benim gibi deli kardeşiyle uğraşıyordur işte bin türlü bela.
Arkadaş bir tane sarı çıyan çarşıyı pazarı nasıl karıştırdı ya? Hepimiz tıfaya geldik. Bana müsaade Narin. Biraz işlerim var, görüşürüz sonra.
Nasıl?
Vallahi yemiyor içmiyor. Çık kendin gör.
Şimdi ağzıma geleni söylerim, gerek yok.
Yapma Deniz. En çok sana ihtiyacı var böyle bir zamanda.
Can, çok sinirliyim. Şimdi kalbini kırarım onun. Zararım dokunur, gerek yok.
Tamam tamam.
Deniz Hanım evde yok. Can Bey'e gittiler.
Can Bey'deler. Ben zaten Irmak Hanım merak etmiştim, ona geldim.
Hı, anladım. Onu pek iyi değilmiş galiba. Hastaneden çıktıktan sonra hiç görmedim. Zaten oradan çıkar çıkmaz Can Bey'e gitmişler. Deniz Hanım da onu ziyarete gitti zaten. Siz buyurun geçin isterseniz, birazdan gelir o da.
Eyvallah, teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Kızım merak ettim. Haber yok mu hala Fırat'tan?
Yok Ümmü abla.
Şadiye nasıl peki? Toparlandı mı biraz?
Toparlanmayıp da ne yapacağım?
Şadiye?
Kızım. Yavrum. Ah Şadiyem benim. Bakayım sana bir. Yok kuzum, ben seni çok iyi gördüm benim.
Hayırdır Ali?
Ya abim yolladı. Hani yapılacak bir sürü iş var bu pastane falan filan. Şeyden sonra bayağı başladık o işleri.
E, pastaneyi satın işte. Evi de boşaltın. Eşyaları da öyle ihtiyacı olanlara verin.
Ya tamam da işte keşke o kadar kolay olsa, hani bir veraset ilanı falan vermen lazım.
Ay ne veriyorsanız verin de ne olur beni bulaştırmayın yani.
Ya seni en az uğraştıracağız söz de en azından bir notere uğraman lazım ya. Vekalet vermen gerekiyor yani.
İyi. Onu işte hallederiz bir ara.
E buna da şükür. Cenazeden beri ilk defa bu kadar konuştu.
Ben tekrar uğrarım yenge.
Tamam.
Ah Narin kızım ya. Babana bunları duyurmayacağım diye akla karayı seçiyorum vallahi. Allah, Allah'ım korusun. Eğer duyarsa var ya, o sarı çıyanın kesin katili olur bu defa.
Ay Ümmü abla ne olur gözünü seveyim. Tek bir şey duymasın babam. Bir de onunla uğraşamam.
Biliyorum kızım, biliyorum.
Eyvallah. Eyvallah.
Teşekkür.
Neredesin lan sen?
Oo. Abim gelmiş ya.
Neredesin oğlum?
Ya buradayız işte. Sen de hoş geldin Ali kardeş.
Hoş bulduk Fırat abi. İyi gördüm seni.
Ha.
Gevezelik yapma lan. Kalk hadi kalk.
Yok ya.
Kalk.
Ya uyuyacağım bırak.
Lan kalk.
Ay hiçbir yere gelmem ben.
Tamam bir yere gitmiyoruz.
Vallahi uyuyacağım ya.
Kalk.
Bırak.
Hayır.
Kalk. Bırak vallahi uyuyacağım ya. Gitmem ben o eve abi. Vallahi bırak ya.
Lan eve falan gittiğimiz yok. Lan kalk bir elini yüzünü yıkayalım. Kalk.
Ya.
Ya bırak abi ya, ben gitmem o eve diyorum ya. Vallahi ben o eve adımımı atmam. Beni hiç...
Eve falan gitmiyoruz. Hadi yürü tamam gel şuraya.
Abi vallahi ya bırak, vallahi ben o eve gitmem. Beni bak boşu boşuna uğraş şey yapma.
Tamam eve falan gittiğimiz yok gel buraya gel. Gel. Ey kafanı.
Yani. Ya tamam sen bırak, yaparım ben ya. Bırak, bırak.
Al yap uğraştırma sen de git kahve söyle lan.
Oh.
Hadi yıka yıka.
Buz gibi.
Ya bir şey olmaz. Sok kafanı şuraya.
Sıcağı yok mu ya?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.